Kuantum Hayat kanalıma hoş geldiniz. Zihnine hükmeden hayatını keşfeder ve yönetir. Beynini nasıl yöneteceğini öğrenirsen hayatının direksiyona da geçersin. Bir noktaya değiniyorum. Beynini yönetebilmek düşündüğün kadar zor değil. Sadece istikrar ve inanç istiyor. Ve sen ona hükmetmeyi öğrenirsen her şey değişir. Şimdi bunu birlikte çözelim. Beyin bir şeye odaklandığında gerçek sandığı bir hayale bile fiziksel tepkiler veriyor. Zihninde canlandırdığın şey geleceğe yön verir. Ama sen hala aynı düşünceleri, aynı inançlarla tekrar ediyorsan bilin bakalım ne oluyor? Hayatında aynı döngüyü tekrar ediyorsun. Duygu varsa beyin bu gerçek der, görselleştirir, hisseder, odaklanırsan işte gerçeğe kavuşursun. Kuantum teknik budur. Hayal kuruyorsunuz, görselleştiriyorsunuz, hissediyorsunuz ve beyin kodlanmış oluyor. Ve biliyor musunuz? Beyin duyguya, dikkate ve hayale bakar. İmajine ettiğiniz şey hayatınızın karmaşası yüzünden çok kolay olmayabilir. Ama beyin gerçekle hayali ayırt edemediği için bunu tekrarlarla yapmanız gerekir. Beyindeki programlar güncellenebilir. Zor mu? Evet. Ama asla imkansız değil. Meditasyon, olumlamalar, tekrarlanan farkındalık çalışmaları. Bizim de yaptıklarımız bunlar aslında. Hepsi beynin sistemini değiştirir. Analitik zihni bypass eder. Yeni inançlar yükler. Düşünce değil, duygular önemli. Ben şanssızım diye inandığınızda sistem size sürekli bu deneyimi yaşatır. Çünkü bilinçaltınızı bu şekilde yönettiğiniz için onu gerçek sanar. Carl Jung ne diyor biliyor musunuz? Gölgenizin farkına vardığınız zaman çözümün %50'sini elde edersiniz. O yüzden düşüncelerinizden korkmayın. Sadece neye inandığınızı fark edin. Çünkü inanç eşittir gerçekliktir ve beyin sadece sizin dediklerinize inanır. Beyninizi yönetin. Hayatınızı yeniden yazın. Eğer size ilham verdiyse aşağıya ben de varım yazın ve birlikte büyüyelim. Ve bana katıldığınız için, benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.